Hoş geldin. Oğlum. Gel bakalım. Nasıl geçti ilk günün?
Hoş geldin kuzum.
Çok iyi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk anneanne.
Oh.
Ee, anlat bakalım. Neler yaptın?
Gıcık kızlar vardır kesin sınıfta.
Yo, hepsi çok iyi.
Allah Allah. Kesin öğretmen gıcıktır o zaman.
Sarp, rahat bıraksana Turna'yı. Ha? Hem öğretmenler çok iyidir değil mi Turnacığım?
Hı hı, zaten benim öğretmenim gıcık değildi.
Ha. Hı.
Turnacığım, Asiye ablan kek yaptı. Bir bardak sütle yer misin?
Olur.
Asiye! Aa, Asiye'yi ben markete gönderdim. Dur ben sana koyarım.
Anne, senin canın mı sıkkın biraz?
Sonra konuşuruz.
Duru, geç kalıyoruz.
Ha tamam. Hemen çantamı alayım ben.
E Turna? İlk günden ödev vermişlerdir herhalde.
Hayır vermediler.
Allah Allah. Ödevden vermediler. Telefon çalıyor. Annenin telefonu değil mi o?
Hı hı.
E, sen bak istersen.
Bakayım mı?
Bak. Annem gelince ben sizi aratırım dersin.
Sarp gelir misin?
Geliyorum.
Alo? Alo? Alo?
Melek.
Anne?
Anne mi? Sen kime anne dedin?
Anne bak Turna bugün okulda ne yapmış?
Cevap versene yavrum. Telefonda kime anne dedin? Turna, telefondaki kimdi?
Ne var, ne işiniz var evimde?
Melek okula gelmeyince merak ettik de.
Bana Zeynep öğretmen lazım. Nerede o?
Kendisi okuldan ayrıldı. O zaten kısa bir süreliğine vekil öğretmen olarak derslere girmişti. Neydi durum? Ben yardımcı olayım.
Sen... Sen ne yaptın da benim kızım seni sevdi? Sen... Sen, sen ne yaptın da senin burada adın yazdı? Hediye mi verdin? Para mı verdin?
Ben, ben bir şey mi yaptım?
Hiçbir şey yapmadın. Ve senin burada adın yazıyor, öyle mi? Bunu mu söylüyorsun?
Bilmiyorum. Gerçekten...
Konuşsana be!
Hanımefendi.
Karışma sen!
Bakın... Bakın... Ben yakından tanımıyorum. Kısa süreliğine girmiştim derslere. Vekil öğretmenim ben.
Hiç tanımıyorsun. Hiç tanımıyorsun. Hiç tanımıyorsun ama senin burada adın yazıyor. Sen ne yapmış olabilirsin ki senin burada adın yazsın? Ha? Ben onun annesiyim. Tamam mı? Ben onun annesiyim. Ama benim adım burada yazmıyor. Sen ne yapmış olabilirsin ki senin burada adın yazıyor? Senin adın yazıyor. Niye?